Saygıdeğer müdürüm.
Bize kimse zarar gelmez.
Limon yeriz geçer değil mi?
Aynen limon yeriz geçer.
ERDEMLİLER Platformu Yönetim Kurulu üyeleri Mersin'de bulunan bazı kurumlara nezaket ziyaretinde bulundu. İlk olarak vergi haftası dolayısıyla Mersin Vergi Dairesi Başkanı Adem Güngör'ü makamında ziyaret eden Platform Başkanı Badas, Güngör'e plaket takdiminde bulundu. Ziyarette konuşan Başkan Badas, platformun çalışmaları hakkında bilgi verdi.
Biz kendimize diyoruz ki biz bir iyilik hareketiyiz. Hayrı yaymak, şerri de motor fren olmak için varız diyoruz inşallah. Mersin'e de yaşayan, Mersin'e hizmet eden herkes Mersinlidir. Bu şehre ait kültürü geliştirmek, aidiyet kültürüne katkıda bulunmak için de uğraşıyoruz. İnşallah bunda da başarılı oluruz.
Daha sonra konuşan Adem Güngör ise ziyaretten dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Biz de burada sizleri ağırlamak, yani kendi yerinizde, kendi evinizdesiniz. Yani sonuçta sizin evinizde sizleri ağırlamaktan memnunluk diyoruz. Tabii ki amacımız kamuya hizmet edebilmek. Bu anlamda da aslında kutsal bir görev yaptığımızı da düşünüyorum. Çünkü kamu finansmanının en önemli ayağı olan vergileri topluyoruz. Bu ekonominin dönebilmesi için vergilerin payı yadsınamaz bir gerçek. Biz de bu görevi layıkıyla yapmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Vergi Dairesi'nin ardından platform üyeleri Mersin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve TRT Çukurova Bölge Müdürlüğü'nü ziyaret ederek kurum müdürlerine de birer plaket takdim etti. Yaptığı çalışmalardan dolayı platformu tebrik eden TRT Çukurova Bölge Müdürü Sebahattin Kahraman, kurum olarak her zaman destek olacaklarını söyledi.
Erdemli platform olarak ziyaretinizden dolayı son derece mutluyuz, bahtiyarız ve bundan dolayı şeref duyuyoruz. Değer itibariyle Mersin'e değer katan bir ilçe. Ve bunun temsilcileri olarak sizler de bizim kurumumuzu ziyaretinizden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Bu güzel çalışmanızı her zaman kurum olarak da yanınızdayız. Ben de bir Mersin Silifkeli olarak ve Erdemliler Platformu'nda bir gönüllüsü olarak bu memleketi seven, bu memleket için bir şeyler yapmaya gayret gösteren acizane bir kişi olarak sizlerin yaptığı bu hizmeti takdirle karşılamamak mümkün değil.
Kanal 33 mikrofonlarımızda konuşan platformun Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Badas, ziyaretler hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Amacımız burada her zaman ifade ettiğimiz gibi platform olarak hem Erdemlilerin hem de genelde Mersin'imizin halkımıza faydalı olmak için yaptığımız çalışmalarda destek olan kurumlarımıza inşallah ziyarette bundan sonra da bulunacağız. Halkımızın sorunlarını dile getirmeye devam edeceğiz. Ve çözüm noktasında da yardımcı olan herkese müteşekkiriz.